Mısır kökenli olan İMARA Reiki daha fazla enerji anlamına gelir. Kanalize edilmiş güçlü evrensel enerji türlerinden biridir. Usui Reiki'nin bir üst basamağıdır. Seviye sıralamasında beşinci sırada olup çok güçlü bir enerjidir ve uyumlama yoluyla alınır. Belli bir mantrası vardır ve tek aşamalıdır. Hem kendine hem başkalarına uygulanabilir, uzaktan da şifa yapılabilir. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal travmalara şifa verilebilir. Bastırılmış sorunları ortaya çıkartmakla oldukça yeteneklidir. Geçmiş ve geleceğe de şifa verilir. İmara enerjisinde semboller kullanılmaz. İmara Reiki birçok gizli yeteneğinizi ortaya çıkardığı için birçok kullanıcı güçlü ruhsal açılmalar ve bağlantılar deneyimlemiştir. İmara alıcıya da vericiye de şifa veren bir enerjidir.